Bugün Konya Çimento inceliyoruz. Kanalda hiç incelemesini yapmadığım bir hisse. Ayrıca şu anda Konya Çimento'ya karşı bir bedelsiz yapacak bir beklentisi var yatırımcılar tarafından. O yüzden bir incelemek istedim hisseyi. Siz analizi izlemeye başlamadan önce hemen kanala bir abone olup dört bin abone olmamıza yardımcı olabilirsiniz. üç bin beş yüz abone olduk neredeyse. Çok az kaldı. Bundan sonraki adımımız da dört bin abone için bizi desteklemeye devam edin ki bu tarz analizler, bu tarz faydalı içerikler, videolar gelsin. Şimdi Konya Çimento'da dediğim gibi bir bedelsiz beklentisi var. Ama bu ne kapta var ne resmi bir açıklama var. Sağda solda bedelsiz verme ihtimalinden söz ediliyor. En son baktığımda iki bin yılında bedelsiz vermiş. Defter değeri altı yüz T L'lerde. E, fiili dolaşım oranı yüzde on altılarda ve bir milyonun altında sekiz yüz bin civarında yaklaşık, yanılabilirim yanılmıyorsam ama bir milyonun altında oldukça düşük bir e, hissesi var. Ve en sonda on iki bin üç yüz lirayı görmüş. Hatta şöyle söyleyeyim, bu ikili tepe yapmış burada. Bundan sonra malı aşağı kitlemişler. Çünkü bedelsiz yapacak diye bir beklenti var doğal olarak. Çünkü elinde yüz lot olanın iki yüze çıkacak, üç yüze. Çünkü insanlar şöyle düşünüyor. altı bin, yedi bin, on iki binlerden geldi. Bu yapsa yapsa e, en fazla, en az yüzde bin yani onda biri fiyatına düşecek kadar bir bedelsiz yapar. Bu da bizim işimize yarar diye bir beklenti yarattılar. O yüzden de bu ikili tepeyi yapıp şunu da sayabiliriz. Bakın Aralık'ta da yapmış on binlerde ve daha sonrasında on iki bin üç yüzlere kadar gitmiş. Çimento yükselişinde bile çimento hisseleri bir ara yükseldi, dikkat ederseniz, takip ettiyseniz eğer, o yükselişe bile ayak uydurmadı. Aksine bu düşüş yaşadı. Şimdi insanlar diyecek ki bu zaten on iki bine gitti. Zaten güçlü hisse, iyi hisse on iki binlere gidecek, hatta yirmi binlere gidecek. Bölünüp bölünmemesi, beklenti olmamasının hiçbir farkı yok diyecekler. Şimdi şöyle düşünün o zaman. Ee, bu yedi bin liralardan yedi binden yüz lot aldığınızı düşünün. Bir de e, örnek vereyim yüz liradan iki yüz liradan yüz lot al-, alabildiğinizi düşünün. Şimdi bundan şu anda yedi bin liradan yüz lot alsan yedi yüz bin lira yapar. Sen yedi yüz bin lira birçok hisseden bin lot, iki bin lot, hatta büyük sanayi şirketlerinden bile hisse alabilirsin. Yani şunu diyen olabilir. Ne fark edecek? Zaten adam burada yirmi bine gitse de bölünmeden sonra oluşacak fiyat bölünmeden önce gideceği fiyatın eş fiyatı olacak. Ama öyle değil işte. Dediğim gibi bir yüz kırk lira iki yüz liradan gelmesi var. Şöyle söyleyeyim, daha da somutlaştıralım. yedi bin lira diyelim. Onda biri fiyatına düştü. Kabaca yetmiş, e, ne oldu? yedi yüz liraya düştü e, fiyat. yüz lot almanız ne yapıyor? yetmiş bin lira yapıyor. Şu anda yedi yüz bin lira. yedi yüz bin lira nerede? yetmiş bin lira nerede? Yani yetmiş, yedi yüz liradan tekrar bin liraya gitmesi farklı. Buradan yirmi, e, on iki bin lira gitmesi farklı. Bunu demek istiyorum. Anlamak isteyen anladı zaten.
Şimdi genel görünümü nasıl? Ondan bir bahsedelim. Yani kimse sizin elinizdeki lotları çoğaltmak istemez. Yani adamın elinde yüz lot varmış ama bu on iki bine gitmiş. Şimdi yedi binde bir bedelsiz yapalım. Adamın elinde yüz lotu varken iki yüz lot olsun. yedi yüz liradan bin liraya gittiğinde adam biraz daha kazansın. Daha fazla kazansın. Normal kazanacağından demez. O yüzden ki burada zaten baktığınızda bedelsizi bu vermiş zaten. on iki binde malı satan, bırakın on iki bini. Şurada on iki binde satamadı adam. Şuralarda on binlerde sattı diyelim. on binde satıp buralarda yerine koysa zaten bedelsizi aldı adam. Bedelsize ihtiyacı yok. Buradan ne kadar bir geri geliş gelmiş bakalım Fibonacci'de. Şimdi sıfır altmış birlerde buna Fibonacci'ciler gelir. Yani sıfır altmış bire geldiği için ölü kedinin sıçradığı yer diye. Burada gelmese bile ki zaten bakın burada e, Ağustos'ta Eylül e, kırmızı yakmasına rağmen burayı kırmamış. Eylül'de yeşil şu anda. Kapatıyor muhtemelen. Kapatacak. Burada gelmese bile sıfır yetmiş sekizlere de buraya yaklaştığında illaki gelecektir. Yani ilk desteğimiz şu altı bin yüz elli beş, altı bin liralar diyebiliriz. Burada da neresi diyelim? dört bin dört yüzler. Yani bakıldığında dört bin dört yüz neredeyse yüzde altmış yetmiş gibi bir kabaca bir şey yapar. yedi bin olsa yüzde ellisi üç bin beş yüz yapar. Yani yaklaşık yedi binden yüzde altmış olsa dört bin iki yüz yapar. O civarlarda bir düşüş olabilir ama bu tabi garanti yüzde yüz sıfır yetmiş sekize gelecek değil. Burada belki bakarsanız tepkisini yapar. Çünkü fiyatı biz belirlemediğimiz için şimdi diyecek olanlar var. Ee, diyecek ki olabilir edebilir diyor. Daha net konuşamıyor bile. Fiyatı ben belirlemiyorum arkadaşım. Öbür türlü diyoruz. Her tarafa fiyat veriyoruz. Bu sefer de diyorlar yukarı fiyat, aşağı fiyat, her türlü fiyatı verdi. Yanılma payı yok. Ne öyle ne böyle. <laughs> O yüzden ne demiştik şuraya? altı bin yüz elli beş. Evet, destekse şunu da yazalım mı? Bunu yazmayacağım ya. Bunu videoyu izleyen ona göre kendi şey yapar. Kararını verir. Şimdi dolar bazlı bakacağız. Çünkü asıl dolar bazlı grafiği daha önemli. Burası hangi aymış? Şubat iki bin yirmi üç. Mayıs iki bin yirmi üç. Şimdi diyecek olanlar da vardı. Çok kalalar böyle trend mi çizilir? İsteyen istediği gibi çizsin arkadaşım yani. Şurada bak üç bin yedi yüz, o da şuradaki tepelere geliyor.
Zaten şuradaki beş binden şu şuradaki iğne tutması lazım ve şuradaki dibe geliyor zaten şurada. Şurada da bir kırmızılık, e, bir dip var. Hatta buradan da alındığında neredeyse burada buradaki şeyin tamamını geri almış gibi bakalım. Ne zaman bu? Eylül iki bin yirmi üç, bir sene önceki seviyenin bakın sıfır yetmiş sekizine gelmiş burada. O yüzden buradaki sıfır yetmiş sekizi ben beş bin liraya dört bin beş yüzleri e, gelme potansiyeli olarak gördüm. Burada daha tamamını almaz belki ama zaten buraya altı bine gelmesi demek de beş binlere, altı bin yüz elli beşlere şuradaki Eylül iki bin yirmi üç bir sene önceki e, düşüş yerinin tamamını geri almış demek anlamına gelir. Şu anda zaten dediğim gibi ya, e, pek bir performansı yok hissenin. Bedelli şeyle, beklentisiyle yükselen bir trendde. O da düşmüş. Hatta şuradan bir saniye ben ortalamaları e, kaldırmışım yanlışlıkla. yirmi aylık ortalamada zaten. iki bin yirmi birden gelen desteği. Bakın şurada direnç yapmış zaten. Önce bu yedi bin altı yüz doksan. Hani rakamlar büyük olduğu için yedi, hatta yedi bin altı yüz seksen, yedi bin yedi yüz diyelim ona yani. yedi bin yedi yüz oraya kadar gelecekse on kuruş on beş T L falan da gelir yani. yedi bin yedi yüz yani yedi binlerin yedi bin yedi yüz ve üzerine atması lazım. Yani burada ne yapması lazım bunun, e, ileri dönük olarak? Burada biraz daha vakit yiyip burada belki altı binlere bir iğne atıp bir e, dip yapıp sonra burada şöyle bir toboya gibi bir şey yatarsa ve burada on bir bin, beş bin, on yedi bin, hani öyle o civarlarda bir şey olabilir. Ama öyle bir şey oluyorsa da zaten muhtemelen bölünmez. Bölünüyorsa da zaten belirli bir süre dinlenmeye girer kağıt. Bu fiyatı diyelim ki on, onda birine düştü. yedi yüz lira oldu. Bir anda tekrar bin liraya gitmeyecektir zaten. Belki biraz daha düşecektir. O zaman ne olur? Bu altı bin yüz elli beş dediğim fiyat, dört bin beş yüz dediğimiz dört yüz elli, beş yüz elli lira vesaire ya da dört yüz elli, sıfır yetmiş sekiz seviyesine gelir. Afaki <laughs> misal veriyorum bu rakamları. Afaki derken yani bölünmediği için, öyle bir şey olmadığı için hani onda biri yüzde bin yaptı ya düş diye düşünürsek bu şekilde. Bakalım bir de dolar bazlı bakalım. Dolar bazlı da bakalım. Buradan iki bin yirmi bir. Yani şu trendde. Burada gidebileceği yer üç yüz seksen altı buçuk. Yani üç yüz seksen yedi diyelim ona da. Yani üç yüz hatta yani üç yüz seksen yedi dolar yüzde elli gözüküyor ama bu hemen bir anda uçup kaçmaz tabii.
Şöyle alırsak yüz otuz yedi. Yani baktığında yüz otuz yedi neden olması? Şimdi neden o kadar da düşmez? Zaten iki yüz dolarda yani. yüzde elli yukarı gitmesinde üç yüz seksen yediye gidiyorsa yani yüzde elli, yüzde elli düşse yani yüzde yirmi beş düşmesi bile neredeyse yüz yetmiş beş yapar yani. yüzde elli düşse zaten buralara gelir. Yani yüzde elliden bile şey düşmesi lazım yani. yüzde elli düşse yüz liraya gelir. O yüzden yüz otuz yedide olası hedeflerde olabilir. Hele ki bölünürse bölündüğü fiyatta, çünkü şuradaki dipler tutar bunu en azından. O da buradaki diplere geliyor. Dibin biraz üstüne geliyor. Bak tam şuradaki tepelerde. Şuradaki tepelerde. Yine bu arada şuradaki şeylere e, takılabilir. Ki buraya kadar geldiyse şuradaki şu muma kadar ben bir geri çekilme olup olmadığına bakarım yani. Geri çekilirse ona göre davranırım. Çünkü burada bu kadar fiyatla iki yüzden yani şuraya bile yüz elli altıya bile geri çekilmesi insanı psikolojik olarak yıpratır. Herkes yukarı gitsin, uçsun, kaçsın ister ama hissesi. Zaten şu da var. Herkes burada bu tarz hisselerde insanlar ee, çok önceden yani mallanıyor zaten. Şuralarda adamın elinde mal vardır elli liralarda, buralarda. Buradan on yediye gidiyorsa da zaten o elinde mal olan kişi kazanacaktır. Yani sen belki buradan iki yüzden almışsındır. E, şuralara gider tekrar. O ayrı. O, gene bile o kadar kazanamaz. Ya da şu an için bu fiyatlardan girecek olan için risk teşkil eder yani. Buradan on yediye giderse de ben kendi şahsi fikrim isterse yüz bine gitsin buradan bu. Yapacak bir şey yok yani. Bilemezsin. Sen yapmıyorsun şeyi. O yüzden. Çünkü insanlar kısa para, kısa yoldan çabuk para kazan, zengin olmaya bakıyorlar. Borsa öyle görüyorlar. Çoğu kağıtta. Mesela bak burada yüz yetmişi var. Hatta yüz otuz yediden önce yüz yetmiş dolar olabilir. Neden? Çünkü tam arada kalmış. yüz otuz yedi sallamayanlar, dikkat etmeyenler yüz yetmişe geliyor mu gelmiyor mu diye takip edebilir. Bu iki seviye güzel desteğimiz. Şöyle bir haftalıktan bakalım. Şurada şu tepenin olması, bak dolar bazlı da var mesela. Burada da var, burada da. Ondan sonra aşağı gidiyor. Niye? Çünkü ikili tepede de malı çakarlar ki bir daha buradan çıkışı kolay olmasın. Yani bir bu tepe, bu tepe. Yani bu tarz aşırı yükselişlerde dikkat etmekte fayda var. Dip tepe oluşumlarına.
Şuradan da günlüğü alalım. Evet, bu arada kanala abone olmayı unutmayalım. Destekleriniz önemli. Bak şurada zaten diyeceksiniz ki öyle diyorsun ama burada bir tobo mu yapıyor, şey mi yapıyor? Burada bilemezsin. Şu olursa ne olur diye ama bakmakta fayda var tabii. Hani diyoruz aşağı düşmese bile ne olur ne gider diye bakmakta fayda var. Burada da şurayı yukarı yönlü katlarsa ne olabilir? Ona da bakılır. Nereye gidiyor? Bizi nerelere götürüyor? Zaten dikkat ettiyseniz şuradaki tepelere geliyor. Yani şuradaki boşluğa bile gelmiyor. Zaten eğer buraya kadar gidiyorsa şuraya gelir mi? Şuraları gelir mi gelmez mi diye takip edilmesi gerekir. Yani şu anda olası bir tepki yapma şeyi belirli bir süre sonra şu yetmişin alt, yetmişe ya da yetmişin altına gitmiyorsa, yüz yetmiş doların altına gitmiyorsa şurada iki yüz, şurası zaten vardı iki yüz on beş, hedefi iki yüz kırk üç. Ben bu tarz sayılarda tam tutturamayacağınız için hedefi iki yüz kırk üç, iki yüz kırk olur mu? Ben buraya bunu yazayım. iki yüz kırk üç dolar. Şuraya, buraya kadar gelme potansiyeli olabilir. Ama kişi artık iki yüz kırkta mı şey yapar, illa iki yüz kırk üçe gelecek diye buraya mıh gibi yani şey gibi nokta atış iki yüz kırk üçe illa oraya gelecek değil. iki yüz kırk beş olur, iki yüz kırk olur, iki yüz otuz beş olur. Yani artık o kadar da şey olur herhalde. Burada iki yüz altmış iki çok ekstrem bir tepki olur. Dediğim gibi eğer zaten böyle bir şey oluyorsa hani bedelsiz de e, olmaz. Yürür gider mal. Çünkü daha önceden alanların elinde e, vardır. Evet. Dolar bazlı da bunlar. Tekrar bir T L bazlı bakalım. Başka söylemeyi unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Ha, bir de bunun ekürüsü vardır. Karton San. O da mesela bayağı yükselmişti. O da düşük lotluydu. O daha önceden bedelsiz verdi. Yani onda bedelsiz olunca bunda beklenti oluyor. Vesaire vesaire o şeyler oluyor. Şimdi burada yedi bin yedi yüz dedik. Aşağıda dolar bazlı grafikleri verdik. Burada da isterseniz bakın bak şuradaki iğne şeyi kapatabilirsiniz. Zaten şuradaki boşluğu şu iğneyle kapatmış. O yüzden bir daha yukarı çıkma şeyi olmayabilir. O yüzden az önce dolar bazlı yapar, yapabilir tepkisi dedim. Yani o yüzde yüz olacak değil yani. Eğer dediğim gibi aşağıya da yukarıyı da hesaba katmak gerek. Şöyle alalım. Bu da zaten muhtemelen yedi binlere denk gelecektir. Yani o yüzden hani dolar bazlı o grafik de Bak gördüm, buraya bile sekiz bin lira anca, yedi bin yedi yüz, sekiz bin buraların ortalamaların üstüne anca çıkar yani. Yaklaşık yedi bin yedi yüzde ortalamaların üstü yapıyor. Orada verdiğim dolar bazlı verdiğim e, fiyat neydi? E, iki yüz kırk üçtü. Şu anda dolar bu şekilde kalsa sekiz bin iki yüz. İşte burada şuraya katladığında ya da yedi bin yedi yüzün üstüne çıktığındaki e, tutar oluyor. Fiyat oluyor yani ortalamaların üstü. Yani şunu şöyle düşünülebilir. Bakın şu da var. Yani diyorum ya, e, bir şekilde fiyatı siz belirlemediğiniz için aşağıda yukarıda beklentisi var ki insanların şey. Bence şuradaki dip aşağı kırılmazsa eğer, İnşallah kırılmaz. Şu olabilir. Burası dip. Baş kısmı. Burası sol omuz. Şu yedi bin yedi yüzleri dolar bazlı grafikte dedim ya, çıkacağı iki yüz kırk mi, kırk üç mü öyle bir şey. iki yüz kırk üçün üstünde. iki yüz altmış iki mi dedim ya. Oralara gider. Buradan tekrar buraya da bir ya yukarıdan gelir. Burada biraz burada olabilir. Aynı hizada olabilir falan. İşte o tahtacının paşa gönlüne kalmış. Şuraya kadar geliyorsa zaten de şey yapar. Ee, o boşluğu doldurur. Hadi biz bu boşluktan alalım. Çok uçmayalım. Hani diyen olabilir. Öyle şey var. Uçmayalım etmeyelim diye buradan alalım. Hani yukarı giderse bunun üzerinde şuradaki açıklığı da şey yaparsa zarar etmeyeceğimiz için biz olası yaklaşık ihtimalleri göz önünde alalım. Bakın. Dedim ya on dört bin yani on iki bin yirmi bine gitse bile bu hatta. Hadi şuradan alalım gene. Hadi en tepenin tepesinden alalım ya. Şöyle yaptığımızda. Bir toboya giderse ki giderse diyorum daha burada buradan bir caddeye şuraya aşağı kırarsa insanlar böyle deyince de şey anlıyor. Buraya baş yaptı sol omuz. Buraya bir de sağ omuz yapmış. Daha şuradaki direnci geçmemiş. Şuradaki tepelere geç, şuradaki tepelere geçmemiş. Yani boşluğu bile kapatmamış falan vesaire. Yani bunun buraya gelip bu direnci kırdı. Kırsa bile şuradaki tepelere geldi, geçti, buraya geldi. Bu şekilde gelip buradan aşağı gitmeyeceğini bilemezsin yani. Sen tobo yapar, katlayacak diye beklersin. Şurada abi de kulp yapmadan gider aşağı. Bak burada nereye geliyor? on sekiz işte. Gitse gitse yirmi bin. Ha, altı binden yedi binden yirmi bin iyi az para mı? Onun riskine de kişi girmek isteyen girer. Girmek istemeyen girmez. Ama o zaman da aşağı gittim mi de kaybettiğim tutar beni üzer mi ya da beklediğim tutar? Onu kişi kendine sormalı. Buradan yüzde yirmi, yüzde elli kaybedince üzülür mü, üzülmez mi? Onu kişi kendine sormalı.
Adam der ben bir tane iki tane hisseyle gireceğim. E tamam, bir taneyle girsen yedi bin lira. yedi bin lirayı sen kaybetmek sana koyar mı? Ya da on sekiz bin liraya gideceğim diye e, kaybetsem de bir şey olmaz mı diyorsun? O psikolojiyi yönetebiliyor musun? O var. Çünkü öyle demesi kolay öyle. Bir hisse bile koysam buraya yedi bin liradan e, on sekiz bine gitti. O kadar süre bekledin. on sekiz bin, on sekize gidene kadar diğer birçok hisse gitti. O, o belki yedi binin başka giden hisselerden alacaktın vesaire vesaire. Bu bir sürü şeyler var yani. O yüzden kişi diyoruz ya, yatırım tavsiyesi değildir ve or, e, şu da olabilir, bu da olabilir. Bu yüzden diyoruz yani. Bu tahtayı biz yapmış olsak yani sen ben e, yapsa ya da çok paran olsa o zaman istediğin gibi şey yap. Nasıl olsa yarınki fiyatı sen biliyorsun. yedi bin yüz mü yapmak istiyorsun? Alış yazarsın zaten e, dediğim gibi bir milyon lot yok yani. yedi binden bir milyon lot ne yapıyor? Hesapla işte yani. Evet, benim Konya Çimento ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Ee, başka değineceğim bir şey kalmadı galiba. Bedelli ile ilgili, bedelsizle ilgili e, şeyleri söyledim. Kanala abone olup dört bin abone olmamıza yardımcı olursanız bu tarz videoların devamı gelecektir, emin olabilirsiniz. Çünkü bugüne kadar hep öyle yaptık. Abone sayısı arttıkça videolar gelmeye devam etti. Bundan sonra da öyle olacaktır abone sayısı artarsa. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.